Merhaba Knight severler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bir saat boyunca Grell farmlayacağız. 2024 yılının Grell'i bakalım neler bırakıyor neler bırakmıyor. Grell bildiğimiz gibi buz drop'uyla çöp drop'u olan bir slot. Cosper'ların bayıldığı, okçuların çok rahat ve çok keyif aldığı bir slot. Ama Cosper'lardan dolayı çok daraldığımız bir slot. Bir saat boyunca buraya döneceğiz ve yanımızda peri aldım. Pet'i bıraktım. Pet'in süresi dolduğu için de Peri'ye geçtim. Hemen slota geçelim. Evet dostlarım, üstümde 0 coin var. 60 tane kitabım, 96 tane mana potum. 1 saat buradayız. 49 dakika burada var. Şimdi başlayalım. Önce slotu tanımakla başlayalım. Slot 60 level, 4800 HP'si, 387 atağı mevcut ve bize 500 ila 700 arası coin atıyor. Fakat biz MS'den yararlanamayacağız. 10 level fark olduğu için. İçinden dediğim gibi buz, yüksek değerde çöp değerli itemler. Yanılmıyorsam bir de MP recover'lı itemler atıyor diye biliyorum. Şuraya alsam. Tamam, şöyle yapalım. Böyle daha iyi sanki. MS drop'u alacağımı pek sanmıyorum. 10 ila 15 level arası bir sınır vardı. Onu da tam hatırlamıyorum. MS drop'u alırsak çok şanslı oluruz. Yeni ayarlarımıza bakalım. Skill'lerimiz %200, Helis %150 ve uzağa çeksin diye de Light Magic atağımız mevcut. HP'miz %70'e düştüğünde Recover skill'i 1200, 1920, Atak range'ımız 40 metre, 40 metre aralığındakileri çekecek. %60'ın altına ayarladım ama HP potu kullanmıyorum genelde. Ondan dolayı en ideali %60 kullandığım zamanlarda. %50 mana potu, onu da 480'lik basıyorum. Çok lazım olan bir şey olmadığı için. Support kısmımızsa bu şekilde, otursa bu şekilde. Bu durumda bakalım bir saatte neler alacağız görelim. İyi seyirler dilerim. Bir saatin sonunda görüşürüz. Evet dostlarım, farmın bitmesine yakın KS yedik. Okçu olduğu için de kolay kolay alamayız. Arkadaş zaten Cosper'mış. Kendi ağzıyla itiraf etti galiba. Videodaydık. Geçmiş olsun arkadaşlar. Şimdiden yapabileceğim hiçbir şey yok. Montami. Şu arkadaş. Bu da büyük ihtimal onun çarı. Aynen. Gold Speak klanının bütün hepsi büyük ihtimal makro. Yapacak bir şey yok. <laughs> Güzel ya. Adamlar kurmuş sistemi. Evet, hepsi ondan. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaş da zaten çarpı olmuş. Neyse. Üzüldüm, değerli çöpler atmamış. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bakalım. MS zaten kendimizde vardı. Onu geç. Levelimizden dolayı MS alamadık. Eğer leveliniz düşük olursa siz daha çok MS alırsınız. Bir adet buz. Ondan sonra HP Recover'lı Hacker. Bunları Warrior'lere satabiliyoruz. Yani Warrior'ler alıcısı oluyor genelde. Onun dışında başka job'unu aldığını görmedim. 1 ila 2 M arası gidiyor. Ya bundan illa bir tane iki tane düşer yani bir saat. Bir günde bir tane düşer herhalde.
diye tahmin ediyorum. Bunların drop oranı daha yüksek bustan. 1M coin, 2M buz, etti 3M, bir de bu 4M. Bir saatte 4M bıraktı. Bunu saymayacağım. Bunu da busu sayarız. Bus 10 tane ila 4 tane atıyormuş. <laughs> Boss'tan öğrendik. Ondan DC Premiumsuz o da. Belli zaten. Biz 6'dan hesaplayalım. 6 tane günde aldığımızı düşünürsek 6 kere 2 12. 12M bus'tan 1M de öyle, 24M de normal nakit kasıyoruz. Bunlar hariç. Bunlardan bir tane iki tane düşse 40-45M gibi bir kazanç bırakıyor bir gün içinde. DC Premium'la kasarsak bu iki katına çıkar rahat bir şekilde. Yani günde neredeyse 70-80M gibi bir para bırakır. Değer mi? Gördüğünüz gibi kostlar cayır cayır dönüyor. Şansınıza boş zamanlarda denenebilir, olabilir, neden olmasın. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.